37 yıldır Rabbi seviyor, ona bağlı kalıyorum.
İsa'yı gerçekten sevip sevmediğimizi başkalarına davranışlarımızla gösteririz.
Leyla ile olmaya katlanamıyorum. Dün onunla ilgili ne duydum biliyor musun?
Matta 25. bölümde şöyle dedi. Size doğrusunu söyleyeyim. Bu en basit kardeşlerimden biri için yaptığınızı benim için yapmış oldunuz. Başka bir deyişle ihtiyacı olan birine yardım ettiğimizde Rabbin kendisine yardım etmiş gibi oluruz. O, başkalarına yaptığımız her şeyi kişisel algılar. Eğer buna gerçekten inansaydık, başkalarına nasıl davrandığımız konusunda daha dikkatli olurduk. İsa'ya yalan söyler miydik? Onun dedikodusunu yapabilir miydik? Ya da ona tavır alıp küsebilir miydik? İsa diyor ki, bu en basit kardeşlerimden biri için yaptığınızı benim için yapmış oldunuz. Bugün insanlarla karşılaşmalarınızda onların yerine İsa'yı koymayı deneyin. Bu, sözlerinizi ve davranışlarınızı iyi yönde etkileyebilir. Yüreklerin Uyanışı, Onu Aramak serisini dinlediniz.